Her annenin emzirme yolculuğu farklıdır ama hedef aynıdır. Bebeğin sağlıklı gelişimi. İlk 6 ay sadece anne sütü, ardından 2 yaşa kadar devam eden emzirme bebeğe verilmiş en güzel hediyedir. Merhabalar, Medipol Mega Üniversite Hastanesi Gebe Okulu ve Emzirme Danışmanlığı Biriminin Sorumlu Hemşiresi Ahsen Karagöz ben. Emzirme haftasına özel hazırladığımız videomuzda sosyal medya üzerinden bizlere iletmiş olduğunuz soruları yanıtlayacağız. Anne sütünü arttırmak için ne yapmalıyım? Anne sütünü arttırmak için bizler bu süre zarfı içerisinde aslında meme dokusuna ne kadar çok uyarı verirsek o kadar çok sütümüz olmuş olacak. Bizler yine gebe okulunda ve emzirme danışmanlığı birimlerimizde anne ile bebeğin bol bol ten teması yapmasını, bebeğin annesini bol bol emmesini, bu süre zarfı içerisinde annenin beslenmesine, uyku düzenine dikkat etmesini önermiş oluyoruz. Emzik, biberon ve silikon göğüs ucu gibi emzirmenin önüne geçecek aparatların kullanımını da önermiyoruz. Anne sütünü güvenli şekilde nasıl saklamalı ve ısıtmalıyım? Anne sütü oda sıcaklığında 16 ve 29 derecede loş ve serin bir ortamda 4 saat boyunca, buzdolabı rafında artı 4 derecede 4 gün boyunca, yine aynı şekilde derin dondurucuda da eksi 16 derecede 6 ay boyunca saklanabilir. Sağdığımız sütü süt saklama poşetinde üzerine mutlaka sağdığımız günü ve saati yazarak muhafaza etmeliyiz. Isıtırken de sanki çikolata eritir gibi benmari usulü dediğimiz bir yöntemimiz var. Bebeğin anne sütünü cam bir kabın içerisine, yine aynı şekilde cam bir kabın içerisinde yer alan sıcak suyun içerisine oturtarak ısı alışverişiyle ılıtmanız yeterli olacaktır. Emzirme döneminde ilaç kullanabilir miyim? Nüfus temelli yapılan araştırmalarda annelerin emzirme döneminde yarısından fazlası ilaç kullandığı bize gösterilmekte. Yine bu çalışmalar sonucunda da aslında baktığımızda emzirme döneminde kullanılan ilaçların birçoğu güvenli grupta yer almaktadır. Bazen bu ilaçların kullanımı doğrultusunda ilacın moleküler ağırlığı, yine ilacın formu, ilacın yağda çözünüp çözünmemesi, bebeğinizin yaşı, bebeğinizin sindirim sisteminin olgunluğu birer etken arasında yer alır. İdeal olan gerekmedikçe ilaç kullanımının fazla olmamasıdır. Bu süre zarfı içerisinde eğer ki kronik bir rahatsızlığınız varsa ya da akut bir rahatsızlığınız gelişiyorsa mutlaka hekime emziren bir anne olduğunuzu ve bebeğinize anne sütü verdiğinizi belirtmeniz gerekir ki hekiminiz de size emzirme dostu ilaçlar reçete edebilsin. Emzirmek annede yorgunluk yapar mı? Emzirmek aslında hem psikolojik hem sosyokültürel hem de hormonal bir süreçtir. Bu süre zarfı içerisinde annenin beslenmesi, dinlenmesi, istirahat etmesi çok kıymetlidir. Burada destek kuvvetlerinden yardım alması, annenin kendine vakit ayırabilmesi, sevdiği işlerle uğraşması, hoşlandığı şeylerle vakit harcaması da yine annenin kendisini iyi hissetmesine fayda sağlayacaktır.
Süt sağmak sütü azaltır mı yoksa arttırır mı? Ne zaman sağmak gerekir? Süt sağmak sütü arttıran bir eylemdir. Yalnızca bu süre zarfı içerisinde kontrolsüz ve gereksiz sağımlardan kaçınmak gerekir. Sütü sağmanızı istediğimiz belli başlı durumlar mevcut. Bu durumları sıralayacak olursak eğer, anne ve bebeğin birbirinden ayrı olduğu durumlar mevcut ise, örnek veriyorum anne sütünün verilemediği ve anne sütünün devamlılığının sağlanması gereken durumlar. Ama burada bizim dikkat etmenizi istediğimiz bir konu mevcut. İlk günlerde kolostrum dediğimiz süt çok yağlı ve akışkan bir süt olduğu için bunu elle sağım yapmanızı öneriyoruz. Aynı şekilde yine anne işe başlayacaksa, bebekten ayrı kalacaksa, tıkalı bir meme gibi durum oluşuyorsa o zaman yine süt sağımı gerçekleştirebilirsiniz. Emzirme süreci yalnızca annenin sorumluluğu mu? Emzirme süreci sadece annenin sorumluluğu tabii ki de değil. Emzirme süreci anne ve bebeğin başrolde olduğu, çevrenin, yine diğer aile üyelerinin ve babanın etkin olarak rol aldığı bir takım çalışmasıdır. Bizler bu süre zarfında babanın anneye yardım etmesi, güvenli ve olumlu bir emzirme ortamı sağlamasını öneriyoruz. Annenin bebeğinin alt bakımında babanın yardımcı olması, gaz çıkarmasına yardım etmesi, banyosuna yardım etmesi, annenin kendine daha fazla vakit ayırabilmesi bu sorumluluğu biraz da olsa rahatlatacaktır. Süt yapan yiyecekler gerçekten işe yarıyor mu? Hangi besinler faydalı? Süt yapan besinler işe yarıyor fakat şöyle, anne sütünü sadece bir gıdaya indirgemek doğru değildir. Anne sütü canlı bir besindir. Bebeğe özel bir besin olduğu için de aslında her annenin emzirme sürecinde beslenme süreci değişkenlik göstermektedir. Bizlerin burada size önerileri mümkün olduğunca proteinden zengin beslenmeniz, mevsimin meyvesini sebzesini tüketmeniz, paketli işlenmiş gıdalardan uzak durmanız, halk arasında aslında yanlış olarak bilinen yağlı, şekerli gıdalardan uzak durup bol bol su içmeniz sütünüzü arttıracaktır. Yapılan çalışmalarda da çemen otu, yulaf, balık, yine aynı şekilde dereotunun da sütü arttırdığına dair kanıta dayalı çalışmalar bulunmaktadır. Her emzirmeden sonra gaz çıkartmak gerekir mi? Bunu isterseniz bebek üzerinde beraber uygulamalı yapmış olalım. Bebeği omzumuza hafifçe alarak başını yana doğru çevirip iki kürek kemiği arasından elimizce hafif kubbe yaparak pıt pıtlayarak aşağıdan yukarıya doğru şu şekilde gaz çıkarma işlemini bebeğiniz aktif ve uyanıksa emzirme sonrasında gerçekleştirebilirsiniz. Doğumdan sonra süt hemen gelir mi? Doğumdan sonra bebeğin emmeye başlamasıyla birlikte prolaktin hormonu vücudumuzda salgılanmış olur. Bu sütün oluşumu ve aynı zamanda sütün devamlılığını sağlayan bir hormondur. Biz emzirme eylemini gerçekleştirdiğimiz sürece bebek memeyi ne kadar emerse anne sütü de o kadar fazla olacaktır. Hatta bizler bu süreci gebelik döneminde hormonların etkisiyle bile annede memeden süt gelişi şeklinde de görebiliyoruz.
Doğru emzirme pozisyonu nasıl olmalı? Hangi pozisyonlar en rahat ve etkili? Doğru emzirme pozisyonu dediğimiz şey aslında bebeğin memenin kahverengi kısmı, areola dediğimiz alanı maksimum kapasitede kavramasıdır. Anne istediği pozisyonda bebeğini rahat edecek şekilde emzirebilir. İsterse kucak pozisyonu, isterse ters kucak pozisyonu, isterse koltuk altı pozisyonunda ya da yan yatarak emzirmeleri sağlayabiliriz. Bebeğimin doyduğunu nasıl anlayabilirim? Bebeğiniz emzirme sonrasında rahat ve sakinse, ilk 6 ay ayda en az yarım kilo tartı alımı olacak şekilde kilo alıyorsa, yine ilk günlerde gün sayısına paralel idrar çıkışları gerçekleşiyorsa, örnek veriyorum 3 günlük bir bebek 3 defa, 5 günlük bir bebek 5 defa, 5. ve 6. günden sonra her gün 5-6 defa idrar çıkışını görüyorsak bebeğimiz doyuyor demektir. Bebeğimi ne kadar süre emzirmeliyim? Bebeğimizi ilk 6 ay sadece anne sütüyle, 6. aydan sonra da tamamlayıcı beslenmeyle birlikte 2 yaş ve sonrasına kadar emzirmenizi öneriyoruz. Sizlerden gelen soruları bugün cevaplamış olduk. Bu süre zarfı içerisinde lütfen kendinize güvenin. Bir annenin 2 bebeğe yetecek kadar süt olduğunu hiçbir zaman unutmayın. Bebeğinizle bol bol ten teması yapıp sevgiyle beslemenizi diliyorum. Herkese sağlıklı günler, sağlıklı emzirmeler dilerim.